istihbarat teşkilatları tarafından finanse edildiğini, yönlendirildiğini ve eğit donat kapsamında eğitildiklerini bilmiyor musunuz? Gerçekten bilmiyor musunuz? Siz bu IŞİD'in Amerika'nın ve İsrail'in çıkarlarına hareket ettiğini, Afganistan'da El-Kaide'ye gönderildiğini, El-Kaide'nin içinden Amerika Taliban'a karşı operasyona girişmeden hemen önce Irak'a döndüğünü, Irak'ta da Saddam Hüseyin'e operasyon düzenlenmeden hemen önce Şam'a geçtiğini, düzeltiyorum Suriye'ye geçtiğini bilmiyor musunuz? Bütün hareketlerini ama bütün hareketlerini İsrail ve Amerika'nın lehine yapan bir IŞİD'i kınayamıyor musunuz? Bu bağınız nedir? Bu sevginiz nedir sizin ya? Gerçekten soruyorum. Yani bakıyorsunuz YPG Afrin'e işte harekat yapılmamalı. Amerika Tayyip'e ne verdi? Çok güzel sulandırabiliyorsunuz olayları. İtibarsızlaştırabiliyorsunuz. Binlerce yıllık devlet aklının ortaya koyduğu bu operasyon ve stratejileri sulandırıyorsunuz. İnsanların kafasını bulandırmak için uğraşıyorsunuz. Bu bana göre benim fikrim. Bende oluşturduğunuz imaj bu. Türkiye'nin faydasına hiçbir şey yapmadığınızı düşünüyorum. Böyle bir terör örgütü var karşımızda. Ve bu terör örgütünün hedefi de sürekli sürekli ama sürekli çoğunluğu Müslüman olan ülkelerde eylem yapıyorlar. Bunu da biliyorsun. Gazze'de Müslümanlar katlediliyor. Çoluk, çocuk, kadın, yaşlı hiç fark etmeden insanlar katlediliyor. İnsanlık katlediliyor. Bunların bir tane eylemi yok. Bir tane eylemi yok. Var mı İsrail'e karşı bir eylemi? Var mı Amerika'ya karşı bir eylemi? Var mı güya kendisine karşı orada koalisyon güçleri oluşturmuş olan İngiltere, Almanya, Hollanda gibi ülkelere vesaireye, tabii ki olmasın, tabii ki yapamasın, o ayrı bir şey. Onlara karşı yaptığı herhangi bir eylem var mı? Türkiye'ye yapıyor. Yine çoğunluğu Müslüman olan bir ülkeye yapıyor. Neymiş? Darülharp'mış. Hadi lan orada. Sen Siyonist'e yapamadığını, sen binlerce yıllık Haçlı zihniyetiyle Müslümanlara karşı sürekli savaş halinde olan Avrupa'ya karşı yapamadığını, yönetimi de Müslüman olan, halkı da Müslüman olan Türkiye Cumhuriyeti'ne yapacaksın ve Ümit Özdağ gibiler de bu işi sulandıracak.